Toroslar T V Haber Merkezi tarafından hazırlanıp sunulan haber bültenine hoş geldiniz. Bugün on altı Mart iki bin yirmi Pazartesi. Toroslar'da haftanın öne çıkan gelişmeleriyle sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Toroslar'da başarıya giden yol anlatıldı. Toroslar Belediyesi sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde başarılı çalışmalara imza atmış beş kadını dört mevsim kadın paneliyle Mersinlilerle buluşturdu. Kadınların gücü, girişimciliği ve istihdamı gibi konulara dikkat çekilen panelde, bilimden iş hayatına, sanattan spora kadar farklı alanlarda öne çıkmış kadınlar hem bireysel hem de çalışma hayatlarındaki deneyim ve tecrübelerini katılımcılarla paylaştı. Toroslar Belediye Zabıtası'na fiyat etiketi semineri. Toroslar Belediyesi Zabıta Müdürlüğü personeline yönelik fiyat etiketi yönetmeliği kapsamında bilgilendirme semineri düzenlendi. Mersin Ticaret İl Müdürlüğü tarafından verilen eğitimde malın ayırıcı özelliği, üretim yeri, satış ve birim fiyatı ile tarihine ilişkin konulara değinildi. Toroslar Belediye Başkanı Atsız Afşın Yılmaz, hizmet kalitesinin verim ve niteliğini yükseltmek amacıyla belediye personeline yönelik eğitim seminerlerine önem verdiklerini söyledi. Değerli izleyenler, Toroslar'da öğrencilere sıfır atık eğitimi verildi. Toroslar Belediyesi Sıfır Atık Projesi kapsamında öğrencilere farkındalık eğitimleri veriyor. Temizlik İşleri Müdürlüğü yetkilileri tarafından Hafsa Sultan Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde gerçekleştirilen eğitimde öğrencilere atıklar hakkında eğitim verildi. Geri dönüşümün ülke ekonomisine kazandırılmasının önemi anlatıldı. Başkan Yılmaz, çevrenin ve doğanın bize emanet olduğu bilinciyle hareket ederek yarınlara daha temiz ve sağlıklı bir dünya bırakmak için çalışıyoruz şeklinde konuştu. Toroslar'da yol yapım çalışmaları devam ediyor. Toroslar Belediyesi ilçe genelinde yol açma, asfaltlama ve taş duvar örme çalışmalarını sürdürüyor. Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri bu kapsamda Arpaç Sakarlar Mahallesi'nde imara açılan yolda düzenlemeler yaptı. Kaşlı Mahallesi'nde de ihtiyaç duyulan noktalarda heyelan riskine karşı taş duvarla istinat çalışmaları gerçekleştirildi. Değerli izleyenler, öğrenciler İstiklal Marşımızı en güzel şekilde okumak için yarıştı. Toroslar Belediyesi on iki Mart İstiklal Marşı'nın kabulünün doksan dokuzuncu yıl dönümü ve milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'u anma etkinlikleri kapsamında İstiklal Marşı'nı en güzel okuma yarışması düzenledi. İlçe genelindeki yirmi yedi ilkokul ve yirmi altı ortaokuldan öğrencilerin katılımıyla Yunus Emre Kültür Merkezi'nde iki kategoride gerçekleştirilen yarışma büyük ilgi gördü. İşitme Engelliler Ortaokulu öğrencileri İstiklal Marşı'nın ilk iki kıtasını işaret diliyle okudu.
Toroslar Belediyesi'nden koronavirüs tedbirleri. Toroslar Belediyesi koronavirüs ve salgın hastalıklara karşı ilçe genelinde ilaçlama çalışması başlattı. Belediye, dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgınının Türkiye'de de görülmesiyle birlikte tedbirlerini arttırdı. Temizlik İşleri Müdürlüğü'nce oluşturulan özel bir ekip, önlem çalışması kapsamında vatandaşların yoğun olarak kullandığı tüm noktaları titizlikle dezenfekte ediyor. Başkan Yılmaz, virüsün ülkemizde görülmesiyle vatandaşlarımız arasında tedirginliğin arttığını görüyoruz. Halkımızın bu süreci en iyi şekilde atlatması için salgın hastalıklara karşı önlemlerimizi devam ettireceğiz ve hep birlikte mücadele edeceğiz. Halkımızın sağlığı önceliğimiz diye konuştu. Toroslar T V Haber Merkezi tarafından hazırlanan haber bülteniyle karşınızdaydık. Bir sonraki bültende görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.